Belki yine oraya döneceğim ama çok eğlenebilirdik ya Sayın Kılıçdaroğlu. Şu seçime var ya nasıl giriyorduk biliyor musun? Of. Burada güle oynaya yayınlar. Twitter'da herkes birleşmiş. Yıkacağız, edeceğiz. Bitti bu sefer. 2000 2002 arasındaki Türkiye'ye dönüş. Yayınlamış ya bir tane video. Yani <laughs> millet ileriye gitmek ister. Biz o tarihe dönmek istiyoruz. Yani ah, böyle olabilirdi abi. Her şey çok güzel olabilirdi. Biz lay lay lom gidiyor olabilirdik. Seçim önemli, eyvallah. Seçim çok önemli. Tabii ki önemli. Abi deli dehşet bütçeleriniz var. Yani bilmiyorum. Çok paraları var oğlum partilerin ya. Ana partilerin. Yani AKP'yi saymıyorum biraz. AKP hükümet onların. Yani onlar bayağı Sims oynuyorlar yani. Clappigius yazmışlar. Çok paraları var. Clappigius'u bilenler vardır Sims'te. <laughs> Direkt para geliyor hesabına. Kızım. O da dinliyor bak. Kızım. Babam. Ne oldu aşkım? Onların yasak bu odaya girmesi arkadaşlar. 3 tane kedim var. Yasak olduğunu bildikleri için o kapı eşiğinde duruyorlar genelde. O girmiyor gördüğünüz gibi. Ne oldu? Kızım bir şey konuşuyorum. Yemeğin de var orada, suyun da var aşağıda. Tamam. Tamam, benimle işi yok. Bal çiçek değil bu, zilli arkadaşlar. Bu 3 numara. Dur kızım orada dur. Bak ben seni görüyorum kameradan. Zifiri Galaksi. Abi Babala'da Babacan'a ne sorabiliriz? Abi bak Babala'ya gideceklere söylüyorum. Bunu söyledim başka bir yerde ama. Söylüyorum. Üstüne para isteyin. Programa gidiyorsanız üstüne para isteyin. Çünkü Babacan'la kaybedeceğiniz vakit sizin için değerli olmalı. Eyüp Han Mandıracı bir kişiye filmler ve filmler üyeliği hediye etmiş. Eyvallah kanka.
Ya <laughs> duyuyorsunuz mu? <laughs> Kızım niye orada acı nasıl bakıyorsun? Ne oldu? Biraz daha mı yemek koyayım? Bir saniye abi. Ne oldu kızım? Ne oldu babam? Gel. Gel. Ne oldu aşkım? Gel. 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 Nefret ediyor da kucaktan. Ama babam. Ha. Of. Ne oldu? Biliyorum sevmiyorsun. Biliyorum tamam sevmiyorsun. Hadi git. Hadi git. Hadi dışarı. Au. <laughs> Herkes endişeli. Herkes gergin abi. Kediler de gergin. Hatay'ı unuttuk. Hatay'ı. Maraş'ı, Diyarbakır'ı, Adana'yı, Malatya'yı. Aynen bu şempanze gibi ses çıkarıyor. Unuttuk reis. Mansur ve Ekrem aday olaydı unutmamıştık biliyor musun? Çünkü zaten onlarla ilgilenmeyecektik. Zaten aldıydık tekte seçimi. Böyle ikinci tur falan da yoktu yani. Aldıydık tekte. Dolayısıyla unutmamıştık. Herkes oraya fokuslanmıştı tekrar. Herkes. Hepimiz. Bu ülke her olayda bir araya gelmeyi çok iyi başarıyor ya böyle. Her başımıza bir şey geldi mi bir araya geliyoruz. Mesela sinema kanalları var YouTube Türkiye'de. Çok minik örnek bu. Sinema kanalları var. Bu sinema kanallarının %90'ı beni sevmez. Ben de haz etmediğim insanlar vardır. Bazılarını severim. Bazıları hiç muhatap, yani muhabbetimiz olmamıştır vesaire vesaire. İşin özü birbirimizi pek sevmiyoruz mesela. Olabilir hayat. Ama deprem yüzünden hepimiz bir araya geldik. O yayına gelenler vardır. Bütün Türk YouTube Türkiye sinema kanalları bir araya gelip ortak canlı yayın yaptık. Bağış yayını. Biz bir araya geldik.
Bunu yaptık. Ya oy bölen falan yok. Ne oy bölmesi abicim ya. Abi oy moy bölünmüyor ya. Ya İnce aday olduğu zaman gel bakalım Muharrem dediğin zaman. Abi niye demedin Meral Akşener'e? Çekil adaylıktan, bu son seçim. Niye demedin Temel Karamollaoğlu'na yapma bak bu son seçim. Gelin destekleyin. Niye demedin? Şimdi mi birleştiresin geldi? Çünkü senin adaylığın zaten o masayı kurduğundan beri masadaydı ya. Sen zaten başka birini istemiyordun. Sen zaten aday olacağın için o insanları bir araya getirdin. Beni destekleyin diye. Mesela Madımak olaylarında olan Temel Karamollaoğlu'nun partisinin binasında fotoğrafın asılıyken hiç utanmıyor musun? Ben utanırdım ya. Ben bir sorardım kendime ya. Şimdi bunlar zor zamanlar, bir araya gelmeliyiz. Bir arada olmalıyız. Abi şimdi sırası mı? Bu ülke hiçbir şeye reaksiyon vermeyişiyle, yani bu tarz olaylarda hiçbir şeye reaksiyon vermeyişiyle meşhurdur arkadaşlar. 4 yıl, 5 yıl sen aday olma derler. O aday olur. Hiç sesleri çıkmaz. <laughs> Çünkü neden? Kılıçdaroğlu aday olmasın yazmak çok etkileşim veriyordur o dönem. Şimdi de Kılıçdaroğlu'nun karşısındakilere sövmek veya aynı şekilde işte Muharrem İnce'ye saldıranlara sövmek veya şu an AK Parti'ye küfür etmek etkileşim getirmiyor. Bu ikili arasındaki kavgalar etkileşim getirdiği için herkes birbirine küfür ediyor. Etkileşim delileri. Sinemalarda. Delirdi millet, delirdi. Cebinde 5 kuruş parası yok. Delirdi. Sen deliremezsin. Senin delirmeye bile lüksün yok. O aday olduğunda CHP binasını basacaktınız. İn lan aşağı diyecektiniz.